Selamünaleyküm arkadaşlar. Kısa bir video yapacağım. Normalde böyle video yapmayı düşünmüyordum. Son zamanlarda gerek ulema, gerek başka merciler tarafından istismar edildiği için konuşma gereği duydum. Mehdi konusunda görüş ve düşüncelerimi paylaşacağım. Mehdi, Mehdiliğini hiçbir zaman kabul etmeyecektir. Son peygamber Muhammed Mustafa Allah'ın Resulü, ben kral falan değilim. Kureyşli kuru et yiyen kadının oğluyum ben demiştir. Yani bu peygamber sünnetidir. Krallığını veya hükümdarlığını kabul etmeyecektir. Asırlı, yeminli asır olarak söylediğimiz kıyamet günü yaklaştığında o gün öylesine uzatılacak ki Allah Celle Celaluhu onu Mehdi başa geçinceye kadar, hükümdar oluncaya kadar uzatacaktır. Ama herhangi bir Allah'ın kulunun onun Mehdiliğini kabul etmesi mümkün değildir. Allah Celle Celaluhu dilerse bunu yapacaktır. Kabe'de Süfyan ortaya çıktığında Süfyan'dan kurtulmak isteyen İslam uleması ve insan, insan ırkı onu Kabe'de sıkıştıracaklar. Ona Mehdiliğini kabul ettirmeye çalışacaklar. O sıra onun söyleyeceği tek söz, Süfyan mı da korkulmaya layıktır, Allah mı Celle Celaluhu korkulmaya daha layıktır diyerek hepsini reddedecektir. Herhangi bir şekilde ulemanın onu kabul ettirmesi mümkün değildir. Onun ortaya çıkışı, kendisinin bu tarzda bir kabulü onun için bir ateşin içine girmekten farkı yoktur. Kendisini kabul etmesi hem Süfyan hem de Deccal hem de İblis tarafından ortaya çıkması ve ekmeklerine bal sürmekten başka bir şey de değildir. Görüş ve düşüncelerim bu kadardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.